Hemen karşımızda Surp Atsavatsin Kilisesi'ni görmekteyiz. Şu an şehrin dış surlarının içerisinde bulunuyoruz. Bu bina Güpgüpoğlu Konağı. Şehrin en iyi korunmuş tarihi yapılarından bir tanesi. Aslında bu mahalle eski Kayseri Mahallesi. Fakat gördüğümüz gibi restore edilmek yerine tekrardan yapılmış evleri de görüyoruz.
Demek ki ulaşmış, Barış'a ulaşmış, sana da ulaşmış. Tamam. Evet, çok sağ ol Ebru'cum. Tamam. Ha, ya şey, ya bir mantık ya da bari şey hatası olmasın diye bir de derleme makale olarak.
Evet. İlerlediğimizde ise Atatürk evini görüyoruz.
Ben dedim benim çekiyor.
Hemen üstündeki bilgilendirmede de Atatürk'ün Kayseri teşriflerinde bu evde misafir kaldığı bilgisi yer almakta.
Ve şeyi kaçırdım.